Herkese selamlar. Bir önce diktiğimiz kabak fideleri ilk meyvelerini göstermeye başladı. Her sene olduğu gibi bu sene de kabak meyvelerini teker teker keseceğiz. Eğer bu şekilde yaparsak kabaklar çok verimli oluyor. En aşağı şöyle bir tanesi 4 ay kadar kabak verebiliyor. İlk meyvelerimiz şunlar. Zaten şu gördüğünüz gibi sararmış. Bunu baştan kesiyoruz. Daha sonra şurada büyük var. Aslında düzgün gözükse de bu bizim için bir kazanç değil. Bu yüzden bunu da kesiyoruz. Şöyle iki etti. Şurada bir tane daha var. Şunu da kestik. Yaklaşık olarak her bitkide bu şekilde 3-4 meyve kesersek verimi arttırabiliriz. Hem verim artıyor hem kalite artıyor. Tabii bizim için kalite verimi ön planda olduğu için bu şekilde teker teker hepsini geziyoruz. Şurada mesela bir de şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şuradaki bitki mesela fazla büyük değil. Bundan 3 tane kesebiliriz. Eğer bu şekilde sıraları kesmezseniz bitki hala onu beslemeye devam ediyor. Siz farkında değilsiniz ama kabağın gelişimi duruyor. Şunu da kestik. Aslında çoğu üretici bunları kesmek istemez. Hobiciler de kıyamadığı için kesmez. Mümkün olduğu kadar kesmeye çalışın. Siz bu şekilde 3-4 tane kesersiniz. Size en az 30-40 adet olarak geri döner. Yani sizin bir kaybınız olmaz. Şu bitkimizde devamı yok. Gayet güzel. Şöyle gelişkin bir tane kabağımız var. Bu bayağı geniş gördüğünüz gibi. Hangisini kıyaslasak şunu kıyaslayabiliriz. Neredeyse iki katı kadar olmuş. Meyve kalitesi çok iyi. Bunda bir tane kesmek yeterli olacaktır. Zaten bitki sadece buna çalışmış. Diğerleri gördüğünüz gibi ufak. Bu yüzden bunda bir tane kesmek yeterli olur. Şunu da keselim. Ayrıca şöyle bir bilgi de vereyim. Bunları atmıyorum. Burada durduklarına bakmayın. Şöyle kenarlarda sırayla koyuyorum. Bunları ikiye bölüp, yani şöyle ikiye bölüp kızartırsanız çok güzel yemeği oluyor. Tavsiye ederim. İlk meyve diye atıyoruz zannetmesinler. Şöyle.
Tabii tüm bitkilerde yapmak biraz zaman alıyor. Artık o kadar da hesaplamamak gerekiyor. Şurada bir tane bayağı büyük görmüştüm. Onu da göstereyim. Daha ilk defa su veriyorum. Hatta dün bile yağmur yağdı. Toprağı şöyle gösterebilirim. Toprağın üst kısmı hala yaş. Daha 3-4 günde yağmur gösteriyor. Daha hiçbir gübreleme yapamadım. Ona hazırlık yapıyorum. İlk önce suyu vereceğim. Daha doğrusu veriyorum. Bu ilk suyumuz. Haziran'ın ortasına geldik. Böyle havalarda her sene olmaz. Gübremizi de daha vermedik. O biraz sıkıntı olur diye düşünüyordum. Fakat hiçbir gübre isteği belirtisi yok. Gördüğünüz gibi bahçenin her tarafı tamamen koyu yeşil. Şuradaki dereotları, maydanozlar, hıyarlar. Ayrıntılı video gelecek. Hepsinden teker teker. Şurada bir bitkimiz büyük. O da biraz şekil bozukluğu var. Bunu da kesiyoruz. Yanındakini de kestik. Bir de şöyle bir şey göstereyim. Kabaklarda budama. Gördüğünüz gibi iki adet özümüz var. Şu bizim ana özümüz. Şu yanda da çıkan bir tane dal var. Bu dalı kopartmamız gerekli. Şuradan kesiyoruz. Hıyardaki gibi şu ana dalın tek gitmesi gerekli. Eğer yanlardan dal çıkarsa bu bitkinin kuvvetini alıyor. Hem de yan dallardan çıkan meyveler kalitesiz oluyor. Şurada bir tane daha var. Onu da alıyoruz. Tek ana dal her zaman daha iyidir. Daha kaliteli mal elde edersiniz. Fazla bu şekilde yan dal atmazlar genelde. Arada 4-5 bitki de çıkar. Bir tanesi oydu. Daha başka var mı bakalım. Hepsi standart boyda neredeyse. Bu iyi. Bitkilerin gelişimlerinin aynı olması. Şu anlık herhangi bir ilaçlama da yapmadım. Bitki direnç kazandı diye sanırım herhangi bir hastalık veya zararlı yok. Tabii de beslemeyle de alakalı. Kabak videomuz bu şekildeydi. İlerleyen videolarda görüşmek dileğiyle.